İyi olan kimseleri dost edineceğiz. İyi olan kimseleri arkadaş edineceğiz. İyi olan kimselerle beraber olacağız. Kur'an-ı Kerim'de de yine Allah buyuruyor ve diyor ki: Ya eyyühellezine amenuttekullaha ve kûnû ma'as-sâdikîn. Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve kûnû ma'as-sâdikîn. Doğru olan kimselerle beraber olun. İmanı doğru olan, sözü doğru olan, işi doğru olan, ibadeti doğru olan, namazı doğru olan, doğru yolda yürüyen kimselerle beraber olmamızı Allah Celle Celaluhu bizlere emretmektedir. İnsanın kalbini öldüren veya insanın kalbini rahatsız eden veya insanın kalbini zehirleyen efendim lüzumsuz yere, gereksiz yere efendim nedir? Çok konuşmak, çok yemek yemek ve lüzumsuz gereksiz yerlerde efendim insanları arkadaş edinmek ve haramlara bakmaktır. Ve lüzumsuz diyoruz, gereksiz diyoruz. Bu türlü şeylerden iman eden kimseler uzak kalmalıdır. Ve son olarak da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem min husni islamil mar'i terkuhu ma la yani. Ma la yani. Yani ma la yani. Lüzumsuz, gereksiz bu türlü şeyleri sormaktan, bu türlü şeylerle kendinizi meşgul etmekten efendim sakınmalısınız. Olgun olan, gerçek mümin olan kimse ma la yani olan şeylerle meşgul olmaz. Lüzumsuz olan, gereksiz olan, faydasız olan, insana sevap kazandırmayan her türlü sözlerden, işlerden uzak kalmak için niyet eder, gayret eder. Allah bizleri gerçek bir şekilde iman eden kullarından eylesin. Kalbimizi arkadaşlar temiz tutalım. Kalbimize önem verelim. Kalbimizi temiz tutalım. Allah Celle Celaluhu temizdir ve temiz olan kimseleri de sever. Ve sallallahu ve sellem ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.